Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle gerçek hayata Greni yapacağız.
evet, Greni videosu çekeceğiz yani. Arkadaşlar, Greni çekmeye de uzun zaman olmuştu. Biz hiç çekmedik. Hep oynuyorduk. O yüzden bugün oynamaya çekmeye karar verdik.
Beni ilk defa tanıyorsunuz. Önceden video var mıydı? Galiba piknik videosunda vardım ama önceden bilmiyorum.
Önce videodan vardı.
Neyse. Evet.
Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz.
Ben Deniz'in arkadaşım.
Taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa o Greni olacak.
Evet. Hadi. Taş.
Taş kağıt makas.
Kim kazanırsa olacak?
Kazanırsa Greni olacak.
Sen istiyor musun Greni olmak?
Taş kağıt makas.
Ben kazanacağım ama 3 olan kazanacak. 3. Yani mesela 1-0 tamam mı? 3 olan kazanacak.
Taş kağıt. Ama bak 3 olan Greni oluyor.
Tamam.
Taş kağıt makas. 1 2 taş kağıt makas. Ya Granny'sin ya.
Bence kaybeden olsun.
Tamam. Ben kaybettim. Tamam.
Tamam. Şimdi ben alayım, bazenleri de sana vereyim.
Şimdi ben yatarak.
Tövbe bismillah. Deniz'ciğim, benim senin kulağına bir şey demem lazım. Tamam, ben Deniz'e dedim ki videoyu iyi çekmemiz lazım. Like atsın da abone olsun dedim.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi yatakta kanlı bir şekilde kalkıyorum. Greni ses yaptığımda geliyor bu arada.
Tamam, tosi da var.
Asya çık şimdi.
Hadi uyuyalım şimdi biz.
Ben uyuyorum, sen Granny'sin.
Hayır, sen kaybeden Granny'ydi ya.
Ha doğru, ben Granny'yim. Şimdi arkadaşlar ben Greni değilim. Bunlar ikisi kanlı bir şekilde kalkıyorlar. Ses duyunca geliyorum, kapının önündeyim.
Tamam.
Bakıyorum ya bu arada, oyundan çıkmak yok.
Tamam.
Ben seni göremiyorum zaten.
Dım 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 dım. Ay burası da neresi ya böyle? Dolaba saklanalım bari. Ah, masanın altında çok iyi bir yer.
Geldi.
Allah! Greni geldi. Girmem lazım. Greni. Allah! Girmem lazım. Allah. Kapan koyacak, kapan koyacak. Kapan koymaya.
Şuraya kaptan.
Ya bu bizim nerede olduğumuzu biliyor mu? Niye buraya kapan koyuyor? Işık bulmam lazım bir yerden. Her yer çok karanlık. Burası azıcık şey. Işıklar kapanıyor gibi. Işıklar kapanıyor. Ay çıkamıyorum. Işıklar kapanıyor. Işıklar kapanıyor. Işıklar kapanıyor.
Allah bir daha geldi. Görmedi. Görmedi. Tamam, en son kaçtım. En sonunda kaçtım ve bir şey diyeceğim. Burası çok karanlık. Benim ışık bulmam lazım.
I see you.
Başka odalara gitmem lazım ya. Hala burada.
Ben yatakta yatıyorum ben.
Greni yatakta yatıyor. Çok değişik. Benim azıcık değişmiş oyunum. Hemen kalkmam lazım. Allah! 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 Gelecek. Gelecek. Çok karanlık.
Geldim geldim.
Aa!
Ben de başlıyor video.
Öldüm.
Çünkü sensin Greni.
Hayır, şimdi bir daha sensin. 5 tur ya.
Arkadaşlar oyunumuz böyle devam ediyor.
Evet.
Şimdi Greni benim yine.
5 tur. İkinci turdayız.
Şimdi ben ama ben şey yapıyorum.
Tamam tur.
Ben de hadi yat. Ama ses duymadığım zaman da geliyorum. Hadi. I see you.
Ama sen direkt geliyorsun.
Tamam hadi. I see you. I see. <laughs> Yatakta yatıyorum bu arada. I see. I see. I don't see. İyi, uyuyorum ha.
Ben de uyuyor kalkabilirim. Arkadaşlar ışık geliyor.
Hayır. Gördüm seni.
Çok.
İkinci gün, üçüncü gün ölüm.
Işık açık olsun.
Tamam.
Çektiniz mi?
Hadi baş. Ay su. Bir de çekiyoruz.
Ama bence ilk sen bir evi gez azıcık.
Hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sabah. Şimdi ben tutayım. Ay sabah olmuş. Neredeyim ben?
I don't see.
Greni gelecek. Daha gelme.
I don't see.
Hemen şu dolaba girmem lazım. En azından ışıklar yanmış. Ne yapacağım burada ya?
Hakan koyacağım.
Birazdan yine ışıklar söner.
Yatağın üstüne pı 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 pı.
Yatağın üstünde, ben yatağın altındayım.
Her yere pı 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 pı. Hatta buraya pı pı.
Görecek. Tosi dur aşkım, her yerime gelme, görecek çünkü.
Her yerin kapat, tek ortası yatağın ortası kapat.
Yatağın ortasında girmiş.
Değil ben.
Ne yapacağız? Tek burası.
Sen hiç evi dolanmıyorsun ki, sen hep bu odadasın.
Dördüncü gün. Dördüncü gün. Dördüncü gündeyiz. Oh, Allah acıdı mı?
Yok bir şey.
Arkadaşlar şimdi kaza oldu. Şimdi ben de video çekiyorum. Ama şimdi hemen gelebiliyorum. I see you. Ha, ha, ha. Arkadaşlar benim onları bulmam lazım. 5. günde onlara çok kötü bir şaka yapacağım. Gitti mi? I see. <laughs> Yatağın içine saklandın gördün. 5.
Beşinci gün.
gündeyiz.
Sondayız arkadaşlar. Videonun bitmesine çok az kaldı.
Evet.
Tamam, şimdi ben tutayım.
Tamam. Bunu. Şimdi hadi. 5. günde de ölürseniz.
Ay, çok.
Ay ses geliyor.
Ay ses geliyor. Kızımın evindeyim yine.
Her yere kapan.
Ya bilmiyorum.
Buraya 5 tane koydum.
Ne yapacağım?
Hadi gittim.
Ay gitti gitti.
Hemen gelebiliyorum her ses duyunca. Hadi.
Ya ama sen ses duymadın, yine geliyorsun.
I see you. Göremiyorum ki ben sizi. I see you. Arkadaşlar 5. günde çok kötü bölüm.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Arabayla ezeceğim arkadaşlar. Arabayla ezeceğim. Yatıyorsun. Şimdi sen girin.
Hayır, şimdi video bitti.
Bitmedi.
Bitti.
Hadi hadi hadi.
Tamam, Asya'da kalsın hep telefon.
Hayır. Greni sensin. Hadi geç geç geç. Hemen bitmeyecek öyle.
I see you.
6.
Playing I see. <laughs> I see you. Işıkları kapatayım ki korksunlar. I see you. I see you. Çat çat çat. Öldüm. I see you. Kapan kapan. Kapan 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 kapan. I see you. I see you. I see you. I see you. Please and see. Ha ha ha. Oh. Playing hide and seek. Ah, çat Birinci gün bitti. Birinci gün bitti.
Ama buraya saklanmak olmasın ya.
Birinci gün
Dağılıyor, hemen buluyorsun.
bitti.
Git. Parfüm sıkınca ben sana bir şey atınca bayılıyorsun.
Tamam. Babam çekmeyin. I see you. I see you. I see you. Tosi çat. What?
Ama sen Asya'nın geldiği yeri...
Çat.
Ama Asya beni...
Ben Asya'yı gördüm ve sonra da seni gördüm.
Ama bir şey diyeceğim.
Üçüncü gün.
Beni göremiyorsun. Beni göremiyorsun.
Üçüncü gündeyiz.
Beni göremiyorsun, Asya'yı göremiyorsun.